Olsun, istersek yattıktan sonra, fiili olarak yattıktan sonra gördüğümüz rüyada gördüklerimizin tevili olsun. Bunlar fevkalade bir şekilde kendilerini hissettirmeye başlarlar. Hayal hazinesinin zengin olması her iki rüyanın da, hem rüyanın, yani insanlar uykudadır hikmetini nispetle şu yaşam biçimimizin rüya olması, hem de uyuduktan sonra gördüğümüz rüya içindeki rüyanın tevili bu hayal haznesinin zenginliğiyle mümkündür. Babasına anlattığı zaman da Hazreti Yakup bunu bildi. Yani Yusuf Aleyhisselam babası Hazreti Yakup'a bunu anlattığında o da bildi bunu ve oğluna bunu anladığı için dedi ki yavrum rüyanı kardeşlerine anlatma. Sana bir hile tuzağı kurarlar. Dedikten sonra oğullarını o hile töhmetinden koruyarak hileyi şeytana isnat etti. Evet, onları o töhmet altında bıraktı, sana kötülük yaparlar dedi ama sonra da o hile töhmetinden onları koruyarak hileyi şeytana isnat etti. Yani şeytan onları kandırır diye oraya isnat etti. Halbuki o söz de aynı hiledir. Yani o sözü de hiledir aslında. Bir hile yapmıştır ama müsbet manadaki bir hile. Şeytana isnat ediyor çünkü kötülük şeytandan kaynaklanıyor. Yani şeytan onları kandırır. Evet, kanan onlardır ama şeytan onları kandırmıştır diye şeytana isnat ederek orada da bir hile yaptı diyor. Çünkü Yakup Aleyhisselam'ın aynı zamanda şeytan insan için açık düşmandır dediğini biliyoruz. Yakup Aleyhisselam aynı zamanda şeytan insan için açık düşmandır dedi. Bunu dediği için böyle bir hile yapıyor orada. Yani onun düşmanlığı aşikardır buyurdu. Onları kandırabilir. Sen bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Yusuf Aleyhisselam Mısır'da kardeşleriyle baba ve teyzesinin kendilerini ululadıklarını görünce, yani Mısır'a geldiklerinde işte bir sürü hadise oluyor. Orada hakikati idrak ettiklerinde kardeşleri, babası ve teyzesi kendisini ululadıklarında, yücelttiklerinde dedi ki bundan önce gördüğüm rüyanın tevili budur. Hani 11 yıldız, güneş ve ay bana secde eder gördüm demişti ya. Bunun tabiri budur işte diyor. Şimdi tecelli etti. Şu kadar sene sonra o rüya benim ululuğumun, büyüklüğümün alametiydi. O zaman tevil etmişti. Babası da tevil etmişti. Fakat buna rağmen şeytanın musallat olmasıyla o hadiseler yaşanacaktı. Çünkü şeytan insanı kışkırtıcıdır, insanın düşmanıdır. Onlar tecelli etti. Kader sırrı içinde o işler yaşandıktan sonra rüyanın tevili yerini buldu. Bundan önce gördüğüm rüyanın tevili budur dedi. Kendisini yücelttiklerinde. Rabbim onu doğru çıkardı. Yani o rüyayı, gördüğüm o rüyayı Rabbim doğru çıkardı. Yani hayal suretinden gösterildikten sonra onu his alanında da açıkladı dedi. Önce hayal suretinde Yusuf Aleyhisselam'a bir şey gösteriliyor. O onun tabirini doğru yapıyor. Doğruluğunu da şu kadar sene sonra fiilen yaşıyor.
Hayal suretinde gösterildikten sonra his alanında da onu açıkladı. Yani his olarak da o hali yaşadı. İşte bundan dolayı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Nas uykudadır buyurdu. Nas uykudadır. Yani içinde bulunduğu halin tabir ve tevilini yapmakta güçlük çeker. Nas uykudadır. Ancak uyanabilirlerse eşya ve hadiselerin yorumunda isabetli davranabilirler. Yani tabir ve tevilde doğru hareket etmiş olurlar. Onun için kafirler ahmaktır denilmiştir. Müslüman olarak bu ahmaklığı yaşamakta tabii ki mümkün. İşte burada irfan sahibi olmaktan bahsediyoruz. Onun için Abdülhakim Arvasi Hazretleri ilim insanın cehaletini giderir, ahmaklığını gidermez buyuruyor. Çünkü ilim bu tabir ve tevilde isabeti gerektiren bir şey değil. Ancak irfan sahibi olunursa şu yaşadığımız hayatın uyku hali olduğunu, dolayısıyla o uykuda görülen şeylerin de tabirinin, tevilinin doğru yapılması gerektiğini idrak edebilir insan. İrfan sahibi ise. Bu irfan yoksa ilimle bu tabir, bu tevil yapılamıyor. Dolayısıyla uyku devam ediyor. Uykuda, normal bildiğimiz uykuda bize söylenenlerin uyku olduğunu bilemeyiz. Yani uyku görürken bir insan eyvah beni asıyorlar, kesiyorlar ama bu rüyadır deyip geçemez. O hali yaşar. Aynen uyandıktan sonra yaşadığımız halde Peygamber Efendimizin tabiriyle uyku hali olduğuna göre orada da irfan sahibi olmayan o hadisenin tabir ve tevilini yapamaz. İşte bunun için eşya ve hadiseler üzerinde tasarruf hakkı olmuyor kafir ve münafık ve ahmak müminin. Hakikatiyle mümin olan insanlar bu rüyaları tabir ve tevil ederler. İşte o rüyaların doğru tabir ve tevilinin olmadığı yerde bir önceki bölümde anlattığımız hafızın, şehidin ve zenginin Mevla Teala huzurundaki durumu söz konusu oluyor. Yani hafız olmuş cehenneme giriyor. Şehit olmuş cehenneme giriyor. Parası, malı, mülkü var. Bunları hayır hasenata kullanmış cehenneme gidiyor. Çünkü bu alemde yaşarken uykudaydı. O uykunun tabir ve tevilini yapabilecek hayal hazretine muhatap bir konumda değildi. Olmadığı için de o musibetlerle karşılaşmış oldu. İşte bundan dolayı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nas uykudadır buyurdu. Böyle olunca da Yusuf Aleyhisselam'ın Rabbim onu doğru çıkardı sözü uykusunda gördüğü rüyadan uyandığını görüp ondan sonra tabir eden kimsenin sözü gibi oldu.
Yani uykudan uyanan, normal uykudan uyanan bir insan uyandı, ondan sonra tabir etti, doğru çıktı. Aynen bunun gibi diyor Yusuf Aleyhisselam da yaşadıkları buna benzer. Yaşarken bu rüyayı tevil etmişti yaşam biçimi içinde ve sonunda da Mevla onu benim karşıma çıkardı diyor. Doğruya kalbetti. Halbuki o kimse aynı uykuda olduğunu ve asla uykusundan uyanmadığını bilmedi. Halbuki o kimse aynı uykuda olduğunu ve asla uykusundan uyanmadığını bilmedi. O halde o kimse uyandığı vakit ben böyle gördüm ve güya uyandım da rüyamı böyle tevil ettim der. Ben böyle gördüm ve güya uyandım da rüyamı böyle tevil ettim der. Anlamadığı için. Şimdi Allah sevgilisinin bu husustaki anlayışıyla Hazreti Yusuf'un aynı hakikati anlayışı arasındaki farka dikkat et diyor Muhittin Arabi Hazretleri. Yani Allah sevgilisinin burada Yusuf Aleyhisselam'ın bu haliyle, şu son paragrafta anlattığımız haliyle, yani halbuki o kimse aynı uykuda olduğunu ve asla uykusundan uyanmadığını bilmedi. O halde o kimse uyandığı vakit ben böyle gördüm ve rüyada ve güya uyandım da rüyamı böyle tevil ettim demesi normal uykuda yaşadığı bir, yani normal bildiğimiz uykuda gördüğü rüyanın teviliyle alakalıydı. Halbuki kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın daha başka bir hali vardı diyor. Onu izah etme babında diyor ki Muhittin Arabi Hazretleri. Şimdi Allah sevgilisinin bu husustaki anlayışıyla Hazreti Yusuf'un aynı hakikati anlayışı arasındaki farka dikkat et. Hazreti Yusuf rüyasının gerçekleştiğini gördükten sonra işte bu önce gördüğüm rüyanın tevilidir. Rabbim onu hak ve gerçek kıldı dediği zaman bunun manası rüyayı his, yani duygu aleminde gerçekleştirdi demektir. Yani rüyada gördüğüm şeyi his olarak bana Mevla yaşattı. Duygu aleminde, rüya aleminin dışında bunu gerçekleştirdi diyor Yusuf Aleyhisselam. Halbuki rüyada görünen şey duyulan şeyden başka değildir. Halbuki rüyada görülen şey duyulan şeyden başka değildir. Yani Yusuf Aleyhisselam bunu ayırt edemedi. Rüyada görünen şeyle duyulan şeyin aynı olduğunu Yusuf Aleyhisselam ayırt edemedi diyor. Hani hissin hayali üstünlüğü yoktur. Muhittin Arabi Hazretleri'nin sözü. Hissin hayali üstünlüğü yoktur. Hisle hayali ayırdığınız andan itibaren böyle bir şey çıkıyor. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın yanıldığı nokta çıkıyor. Hisle hayal aynıdır diyor. Bunu Yusuf Aleyhisselam fark edemedi. Fakat kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bunu biliyordu. Onun için insanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanırlar hadis-i şerifini nakletti. Yani her şeyin bir uyku, her şeyin his ve hayalde birleşmesi hakikatini Allah Resulü söyledi diyor. Yusuf Aleyhisselam ise bunu fark edemedi.
Halbuki diyor rüyada görünen şey duyulan şeyden başka değildir. Aynıdır o. Çünkü hayal ebediyen duyulan şeylerden başka bir suret vermez ve aksi düşünülemez. Yani hayal dediğimiz şey ebediyen duyulan, bilinen o hislerden, o şeylerden başka bir suret vermez. Aynıdır. Ve aksi düşünülemez bunun diyor. Sonra bak ki Hazreti Muhammed'in varislerinin ilmi ne kadar üstündür. Yani oradan da anla. Kainatın efendisinin, hakikati ferdiyi temsil eden Allah Resulü'nün varislerinin ilmi ne kadar üstündür buradan anla. Yani ehlullah'ın, ulemanın üstünlüğünü buradan anla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmuş ulemanın, ehlullah'ın üstünlüğünü buradan anla diyor. Sonra bak ki Hazreti Muhammed'in varislerinin ilmi ne kadar üstündür. Ben yakında bu hayal alemi hakkındaki Muhammedi olan Yusuf'un diliyle açıklayacağım. Allah dilerse sen de onları anlarsın. Muhittin Arabi Hazretleri söylüyor bunu. Ben diyor yakında bu hayal alemi hakkındaki Muhammedi olan Yusuf'un diliyle açıklayacağım. Yani bu hakikati sana açıklayacağım, anlatacağım. Buradaki şeyi bileceksin. Allah dilerse diyor sen de onları anlarsın. Dilemezse anlamazsın. İşte burada kelamın bir cemali vardır ki Allah onu inayet ettiklerine gösterir. İnayet olunanlardan olanlar Muhittin Arabi Hazretleri'nin o hikmetlerini, İmam Rabbani Hazretleri'nin o hikmetlerini, bütün meşayih-i kiramın, bütün ulemanın hikmetlerini anlayabilir. O inayete muhatap bir noktadaysak. Tabi onun da şartları var. Yusufi Muhammedi tabiri, burada parantez içinde verilmiş. Yusufi Muhammedi tabiri, Hazreti Peygamber'in ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberleri gibidir hadisine telmihtir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Yani onların bildiklerini bilirler. Evet, peygamber değillerdir ama son peygambere, kainatın efendisine tabiiyetleri dolayısıyla onlara öyle bir makam verilmiştir. Onun için Yusufi Muhammed'i tabirini bu yüzden kullandım diyor. Yusufi Muhammed'i tabiri Hazreti Peygamber'in ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberleri gibidir hadisine telmihtir. Oraya bir göndermedir. Hazreti Yusuf söz konusu rüyadan sonra kardeşlerinin kadrine uğrar ve bir kuyuya atılır. Ve oradan geçmekte olan bir kervan tarafından kurtarılıp esir edilerek Mısır'a atılır. İlâ ahir. Yani mevzunun devamı biliniyor, biliyorsunuz manasına ilâ ahir denilmiş. Hazreti Yusuf'un her peygamber gibi başlı başına bir ibret vesilesi ve müstakil ele alışı mevzu hayatı eserimizin kapsamı dışında olmak bakımından bir yana, diyor İbda Mimarı. Onun zindan hayatından mülhem bir tabiri İslam adına çabadan dolayı zindana düşen Müslüman kardeşlerimiz için zamanımıza tatbik edebiliriz.
Yani Yusuf Aleyhisselam'ın bu yaşadığı hadiseler diyor, ibret vesilesi olduğu için ve müstakil olarak ele alışa mevzudur. Müstakil olarak bunları ele almak lazım. Burada onu açmak istemiyoruz diyor. Müstakil ele alışa mevzu hayatı eserlerimizin kapsamı dışında olmak bakımından. Yani biz peygamberler tarihini anlatmıyoruz burada. Büyük mustariplerle alakalı konuşurken bütün bu mevzulara giriyoruz. Dolayısıyla o şimdilik bizim mevzumuzun kapsamı dışındadır diyor. Mevzumuzun kapsamı dışında olmak bakımından bir yana, onu bir yana bırakarım. Fakat onun, yani Yusuf Aleyhisselam'ın o zindana atılma hadisesini, onun zindan hayatından mülhem, zindan hayatından ilhamla bir tabiri, yani onun zindan hayatından ilham alarak bir tabir yapalım, bir tabirde bulunalım. Hani insanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanırlar ya, şu anki halimiz de bizim uykudur. Yusuf Aleyhisselam'ın zindana girmesi hadisesini bu rüya alemi içinde bir tabir edelim. Bundan ilham alarak hayatından, zindan hayatından mülhem bir tabiri İslam adına çabadan dolayı, İslam'ın gelmesi için çabaladıkları için, böyle bir çabadan dolayı zindana düşen Müslüman kardeşlerimiz için zamanımıza tatbik edebiliriz diyor. Ve şu kelimeyi kullanıyor: Medrese-i Yusufiye. Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda oluşunun hikmeti Medrese-i Yusufiye. Çünkü orada ne hakikatler tecelli etti. Görülen rüyalar, rüya içinde rüyalar, İnsanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanırlar hikmetine nispetle yaşadığımız hayatın rüya oluşu, onun tabirinde Yusuf Aleyhisselam değil de kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın öne çıkıyor olması, hikmetlere Yusuf Aleyhisselam'dan daha fazla muttali oluyor olması, hikmetleri hep oralarda tecelli eden şeyler. Bütün bunlara nispetle sadece bu zindan hadisesinden ilham alarak şunu söyleyebiliriz diyor. Onların, peygamberlerin tarihini anlatmıyoruz şu anda ama bunu söyleyebiliriz. İslam adına çabadan dolayı zindana düşen Müslüman kardeşlerimiz için zamanımıza tatbik edebiliriz o hali. O da nedir? Medrese-i Yusufiye. Evet, Yusuf Aleyhisselam'ın medresesi. Bildik manadaki zindan. Ama aynı zamanda kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'a nispetle bunu söylersek, Medrese-i Yusufiye sadece bildik manadaki dört duvar arasındaki zindan değildir. Hayatın kendisi de zindandır. Onun için dualarımızda her zaman onu Ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin hatırına diyoruz. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulduğu bu dua hürmetine mümin ve müminatı maddi ve manevi zindanlardan kurtar ya Rabbi diye dua ediyoruz. Yani bu manada Medrese-i Yusufiye aynı zamanda yaşadığımız şu hayattır. Dört duvar arasında olmak gerekmiyor. İnsan içeride de zindanda olabilir, dışarıda da zindanda olabilir. Bu hikmete muttali olduğu andan itibaren bu rüyaların da ne manaya geldiğini